Herkese merhabalar. Ben Ahmet Çoğaltur. MAY Tohum Karadeniz bölgesinde teknik destek mühendisi olarak görev yapmaktayım. Bugün Amasya Merzifon'dayız. İş ortağımız Mertcan Aslan Bey ile beraberiz. Mertcan Bey merhabalar.
Merhabalar Ahmet Bey.
Mertcan Bey, kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Ee, Ben Mertcan Aslan. Merzifon'da zirai ilaç bayisiyim. Aynı zamanda çiftçilik yapmaktayım.
Ee, MAY Tohum ile ne zaman tanıştınız?
Ee, MAY Tohum'la uzun yıllardır tanışıyorum. S otuz beş çeşitiyle de iki bin yirmi iki yılında tanıştım.
Ee, bu yıl M doksan dört S otuz beş çeşidimizin ilk defa satışını gerçekleştirdiğiniz bölgede.
Evet.
Bununla ilgili e, dönüşler nasıl oldu acaba?
Ee, S otuz beş çeşitiyle aslında iki bin yirmi iki yılında ilk denemesini kurmuştuk. O zaman, e, gördüm çeşidi. Çok beğendiğim için de iki bin yirmi üç yılında satışını gerçekleştirdik. Eğik tapla yapısına sahip, kıraçta stabil bir verim yapıyor. E, Granstarlı olduğu için ot kontrolü de çok iyi çeşitin. Suluda da üst düzey verimlere çıkıyor.
Çiftçilerle ilgili e, geri dönüşle ilgili nasıl bir dönüşler aldınız çiftçi?
E, Geri dönüşler şu şekilde. E, kıraçta ortalama verim üzerinde bir, e, verim yaptı. Kuraklık dayanımı yüksek çeşitin. E, tapla yapısı eğik olduğu için kuş zararı da az oldu. Suluda da verimi güzeldi. Terbizli yerlerde ortalamanın üstüne çıktı.
Yani olumlu bir geri dönüş aldık çiftçilerden.
Tabii ki de iki bin yirmi dört yılında, e, daha fazla talep olacaktır çeşite.
Mertcan Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden dolayı. Bugün Amasya Merzifon'da Mertcan Aslan Bey ile beraberdik. iki bin yirmi dört yılında tüm üreticilerimize bol bereketli bir sezon diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, MAY Tohum ile kalın.